Evet, yılbaşı yaklaşıyor hocam. Miladi yılbaşı yaklaşıyor. Tabii artık bilemiyoruz kaynağını ama yani kura çekerek birbirlerine hediye alma meselesi var. Bu acaba dinimizce sakıncalı mıdır diye sormuşlar.
Şimdi <clears throat> hediyeleşmek sünnettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiyesidir. Yani muhabbetin, karşılıklı sevginin kuvvetlenmesine vesile olur. Yani insan mesela bir yere giderken bir hediye alır götürür. İşte siz sevdiğiniz birisine bir kravat alırsınız. Efendim işte diyelim ki yengenize bir eşarp alırsınız filan. Veya bir arkadaşınıza kitap hediye edersiniz. Kravat hediye edersiniz. Bunlar güzel şeyler. Dini mübine uygun şeyler, sevap şeyler, Peygamberimizin tavsiyesi olan şeyler ve sünnettir. Ancak diyelim ki 10 ev hanımı birleşti. Dedi ki biner lira koyalım, 10 bin lira olsun ve 5'er bin liralık iki kişiye kalın bilezik alalım. Kimin şansına çıkarsa dediler. Efendim işte 10 tane ayrı harf koydular veya herkesin ismini koydular. Bir tanesi, iki tanesine de şey koydular. Altın dediler mesela. Çektiler. Bu olur mu? Sorusuna evet olur diyemeyiz. Niye? Şimdi bugün piyango çekilişi var yılbaşında. İnsanlar bilet alıyorlar değil mi?
Evet. Yılbaşı çekilişi diye.
Diyelim ki işte 10 lira alıyor, 10 liralık alıyor, 50 liralık alıyor, 100 liralık alıyor, 500 liralık alıyor. Yani binlerce insan ortaya para koyuyor. Sonra da bu işin başındaki kurum bir kura çekiyor. Diyelim ki 100 bin kişi katıldıysa bu 100 bin kişiden 3 kişiye çokça para, 30 kişiye veya 50 kişiye de belli miktar para veriyor. Gerisini ne oluyor? Havasını alıyor. Bu ezlam, Kur'an-ı Kerim'in ezlam dediği şeydir.
Evet.
Yani fal oklarıyla, şans oklarıyla oynanan kumardır ve caiz değildir. Yani o ev hanımlarının örneği ile bu devlet eliyle yapılan, işte Milli Piyango Kurumu ile yapılan yılbaşı çekişlerinin arasında bir fark var mı?
Yani ha 10 kişi para koymuş, içinden 2 kişiye kura sonucu çekmişsiniz.
Yok, aynısı.
Ha 10 kişi değil de 10 bin kişiye veya 100 bin kişiye 100 bin kişi para koymuş. 100 bin kişi bunların içerisinde o da kura çekimiyle yapılıyor.
Evet, doğru.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ansabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytani fectenibu leallekum tuflihun. Şimdi bu ezlam cahiliye döneminde mesela 10 kişi diyelim ki bir deve satın alıyor. Efendim ondan sonra da bu oklar var. Mesela işte bir puta bakan birisinin elinde bir torba var.
Hı hı.
O torbanın içinde oklar var. Oklardan çekiyorlar. İşte kimisine boş çıkıyor, kimisine dolu çıkıyor vesaire.
Yani kura çekiyorlar bir manada.
Ha, kura çekiyorlar. Sonucunda şeyin hissesini, devenin parasını bir kişi ödüyor. Sonra bu deveyi kesiyorlar. Yani o devenin parasını, bunun detayı çok geniş de ben şimdi girip zaman almak istemiyorum.
Hı hı.
Neticede kura çekiyor. Yani devenin parasını bir kişi veriyor, bir kişi veriyor. Deve kesiliyor ve fakirlere dağıtılıyor. Bunun adı ezlam. Bu bile haram.
Hmm.
Bak kendilerine almıyorlar. Halbuki burada kendilerine alıyorlar.
Evet.
Öyle şansa dayalı oyunlar ezlam kavramına giriyor Kur'an-ı Kerim'deki ve kumar. Şimdi mesela bu panayırlarda filan bir şey çektiriyorlar. Şöyle tombala gibi türlü şey çekiyorsunuz.
Hı hı.
Yani bir 10 lira veriyorsunuz söz gelimi, bir şey çekiyorsunuz. Birisi de boş çıkıyor. Bir başka çekiyor, boş çıkıyor. Bir başka çıkıyor. 20 liralık bir hediye çıkıyor. Bu nedir? İşte bu şans oyunudur, kumardır yani.
Evet. Yine Kur'an'ın diliyle şeytan işi.
Yani Kur'an-ı Kerim değil ezlam, şans oyunlarıdır yani.
Hı.
Bak Kur'an-ı Kerim'de estağfirullah ya eyyühellezine amenu innemel hamru içki vel meysuru kumar. Hani kumar belli. Bir de ezlam var, şans oyunu. Yani kumar farklı bir şey, ezlam şansa dayalı şey farklı bir madde olarak sayılmış. Onun için caiz değildir.
Evet.